Trikocum.com triko tunik kazak karışımı pamuk iplikten yapılma kayık yakalı modelimizi şu an izliyorsunuz. Kayık yaka dediğim gibi burası böyle temiz, çok orijinal bir şekilde gelmiş. İnce, kışlık bir ürün ama ince kışlık bir ürün. Ofis ortamında, ev ortamında, okul ortamında, hastanede vesaire kapalı ortamlarda giyilebilecek şık bir ürün. Yarasa kol, bakın bu çok ciddi bir ayrıntı. Yarasa kol, yani kol şurada dikilmeye başlanmış ve yarasa kol. Bakın burası da yarasa. Kol burada, şurada. İstenirse boy daha da böyle aşağı doğru çekiştirilebilir. Bakın böyle daha da uzayabiliyor. Veya şöyle salaş giyinmek isteyenler için kaza şey formunda şöyle kazak formuna da dönüştürmek mümkün. Geniş bir kullanım alanı, yani en azından ikili bir kullanım alanı olduğunu siz de görüyorsunuz. Fiyatı işte üzerindeki bu nakış işçiliğini, şu havlu nakış, şu pul nakış, bu gene havlu nakış. Yani üstünde bir emek var. Model yarasa, istenirse tunik, istenirse kazak oluyor. Bunları değerlendirdiğinizde fiyatın çok çok uygun bir fiyat olduğunu, sizin bunu mağazanızda 35 liradan, 30 liradan çok rahat satabileceğinizi yani biz düşünüyoruz. Siz de takdir edersiniz artık yani. 35 lira bir fiyat. Giyici açısından, giyecek olan hanımlar açısından baktığımızda böyle bir ürün için iyi bir fiyat, güzel bir fiyat, uygun bir fiyat. Fiyat giyilebilirlik, fiyat kalite, fiyat model açısından olayı değerlendirdiğimizde avantajlı bir ürün diye düşünüyoruz. Trikocum.com olarak bütün müşterilerimize hayırlı işler.